Evet arkadaşlar, WhatsApp'la ilgili bugünlerde yaşanan kullanıcı sözleşmesi problemiyle beraber hem dünyada hem ülkemizde birçok kişi e, sohbet e, programını geliştiriyor. Farklı programlar arayışındalar. Daha önce bir video çekmiştim. Şimdi şöyle bir site e, denk geldi. Burada hangisi, hangi program neleri toparlıyor, ne kadar güvenli şekilde madde madde yazmışlar. Onu size de göstermek istiyorum. Öncelikle bu, e, özelliklerine bakalım. WhatsApp'ta işte video call, zaten WhatsApp'ın özelliklerini birçoğunuz biliyor. İşte end-to-end encryption varmış güvenlikle ilgili. Ee, WhatsApp story'ler var. Diğerlerinde bu story özelliği yok, story çekemiyorsunuz. Telegram'a bir bakalım. Ee, kendi yazdığınız mesajları kendiniz silebiliyorsunuz. Bu güvenlik yönünden önemli bir şey. Ne diyor? Get delete after point time. Noktadan sonra siliniyor. Bir buçuk gigabayta kadar dosya paylaşımı yapılabiliyor. Bu çok ciddi bir rakam. WhatsApp'ta yani böyle bir şey olabileceğini çok düşünmüyorum, rastlamadım. Özellikler arasında da yok. Voice ve video call'ları destekli hem Android hem de iOS ürünlerinde. Ee, End-to-end e, şifreleme özelliği var. Farklı e, ve third party, yani üçüncü taraflarla e, veya hükümetlere hiçbir veri vere, vermediğini onaylıyor. E, yani bu da bir güvenlik e, güvenli olduğunun anlatımın bir parçası. Signal'e bakalım. Signal'de de kendi mesajınızı kendiniz silebiliyorsunuz. Zaten Signal'in en önemli şeylerden bir tanesi e, verinizi hiçbir yerde saklamıyoruz diyor. Bu önemli bir şey. Ee, sonra ne demiş bakalım arkadaşlar. İşte gruplar oluşturabiliriz. Ee, şifreleme, backend, diğerleri gibi end-to-end değil, backend şifreleme var bunda. Ee, open source, yani açık kaynaklı Signal protokolünü kullanıyor e, end-to-end şifreleme için. Yani noktadan noktaya şifreleme için e, sanırım bu kendi protokolü aynı isimli olduğuna göre e, açık kaynaklı kendine has protokolünü kullanıyor. Ve e, yani metadataları da e, şifreliyor. Şurada aşağıda e, hangi cihaz, şey, yani uygulama e, neleri toparlıyor onları da görebiliriz. İşte WhatsApp'ın e, topladığı bilgiler e, Device I D, kullanıcı I D, reklam verileri, e, satın alma geçmişi, telefon numarası, e-mail, kontrol, yani yok yok yani crash'te yani problem bilgilerine kadar performans bilgileri, ödeme bilgileri, e, müşteri desteği, yani birçok bilgiyi e, çekiyor bizden. Telegram neler alıyorlarmış? Telegram bizden contact info, e, kontratları, user I D'sini yani alıyormuş. Contact info büyük ihtimalle bizim e, ya kullanıcı adımız veya e, kullanıcı adı ve e, şey telefon numaramız olabilir. E, bir ihtimalle rehberdeki bilgiler diyeceğim ama sanmıyorum onun rehberdeki bilgiler olduğunu. E, çünkü contact info dediğine göre büyük ihtimalle sadece sizin bağlantı bilgileriniz. Signal neler topluyor? Hiçbir şey. Sadece kayıt olduğunuz telefon numarası. Yani şöyle bakalım. Telegram, Signal ve WhatsApp. WhatsApp'ın şöyle sadece liste olarak şöyle bir topladığı bir veri var. Ki bu yeni sözleşmeyle beraber bu verileri üçüncü taraflarla paylaşabilirim diyor. Telegram'ın ve Signal'in topladığı veriler. O yüzden e, güvenli olarak hala Signal en iyisi. Yani bu özellik tablosuna göre de ve toplanan verilere göre de. E, Telegram'da bundan sonra e, gelen uygulama. Telegram'ın biraz daha kullanıcı portföyü çok e, tabi bu iş network yani ağınıza bağlı. Eğer listenizdeki hiç kimse Signal'e geçmiyorsa sizin Signal'e geçmeniz e, çok şey ifade etmiyor. Telegram'ı daha çok e, kullanıcı kapasitesi var. Daha çok kullanıyorlar. Yani bu biraz zaman gerekiyor. Eğer e, belli bir zaman geçtikten sonra Signal'de yeterli kullanıcı database'i oluşmazsa, yani arkadaşlarınız geçmezse, e, Telegram'ı geçtilerse Telegram da tercih edilebilir. Çünkü Telegram da güvenliler arasında e, yer alıyor. Sadece Telegram'da e, dikkat edilmesi gereken birkaç güvenlik noktası var. Kendinizde güvensiz hale getirebilirsiniz. Ama e, sadece güvenlik odaklı ben e, kullanacağım diyorsanız Signal burada tercih sebebidir. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.